Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizlerle Overwatch oynuyoruz. Overwatch'ta kaldığımız yerden Ranked'a devam ediyoruz. Şimdi gene bir saldırı savunma durumu. Bu şey mi? Yüzdelik alıp araba mı süreceğiz acaba? Hangisi bilemedim. Bu map'i de ben oynadım mı hatırlayamadım bu map'i de ya. Ben bu map'i oynamadım sanki ya. İlk defa oynuyorum. Evet, bu map'i ben oynamadım. Nerede bir yer yakında ateş ediyor galiba. Hop, sıkıştık, hemen kaçalım. Hop, onu çıkardık. Bir canız ama. Hop, onu da çıkardık. Biraz oynadık onunla. Bu arada siz de videoyu beğenip yorum atarsanız, kanala da abone olup zil açarsanız sevinirim. Desteğiniz benim için önemli. Evet. Bir anda oyuna odaklandım. Konuşmam durdu. Yorumlarda da görmek istediğiniz içerikleri, oyunları belirtin arkadaşlar. Ee, ne görmek istiyorsanız içerik olarak onları yorumlarda yazarsanız sevinirim. O takım panter gibi adamlara yaşatmıyoruz. Oyun o kadar bir anda hareketlendi ki konu ne konuşacağımı bilemedim. Aklıma bir şey gelmedi. Oyun güzel ya. Vallahi bu oyun bilmiyorum, ben keyif alıyorum. Şimdi şunları salladık. Ben şöyle bir kenara geçip ulti kullanacağım. Tak. Double kill. Çok iyi. Tepede bir tane tank var. Şunu bir çıkaralım. Hop, onu da çıkardık. Uf, yok ediyoruz şu anda. Şu an adamları yaşatmıyoruz. Şunu verelim. Ah, onu ilkini kaçırdık ya.
Aa, hadi denk getiremedik. Şeyimiz de bitti. Seçil de bitti bir anda. Şu elemanı çıkarmamız lazım. Şu bizi darlıyor burada. Ah, aşağıya atladı. Hop onu öyle çıkaralım. Hop bunu da böyle çıkardık. Hop onu da öyle çıkardık son anda. Üf. Güzel şov yaptık ha. Vallahi dört bin dört yüz damage vurmuşuz. Takımda en çok damage vuran biziz. Güzel. Oyun öneririm arkadaşlar. Oyun güzel. Yani eğlenceli. Zaten Overwatch iki, Overwatch bilmeyen yoktur diye düşünüyorum. Arada gerçekten güzel kafa dağıtıyor. Yani full Valo spam, C S spam bir yere kadar oluyor. Bu arada harbi böyle çıtır çerez hesabını güzel akıyor. Eğer daha çok Overwatch içeriği görmek istiyorsanız yorumlarda belirtin. Aynı map mi şu an yoksa farklı map mi? Farklı bir map. Ben bu mapleri bilmiyorum ya. Ben bu mapleri oynamadım. Ya bunu da bilmiyorum. Sanki aynı map değil gibi. Aa, mermi bitti. Ay. Tamam. Bizim healer şey yaptı. Ah lan, şu denk getiremiyoruz topları. Ah, getirdik son anda. Double kill mi attık orada? Uf, çok iyi. Şuradan şöyle sektirsek bize geldi. Nerede? Şuradalar sanki. Şu tarafa gidelim. Şurada item şey yapacağız da. Oyun çok hareketli. Bakamadım. Ah be, yukarıdan şey yaptı. Ne diyor? Sol mu mantıklı, sağ mı mantıklı ya? Sağ tarafı seçeyim. Ultim, ultimiz var. Şurada ultiyi basalım hemen. Double kill falan çıkarırsak. Ah ya. Eleman ultiyi bozdu. Uf, adamlar saydı ele geçirmiş biz öldükten sonra. Saydı biz mi tutuyorduk fark etmeden?
Tamam. O da çıktı. Ah be. Sıçratamadık kendimizi. Şu an bayağı bir çekişmeli oyun dönüyor. Bu karakter de Valorant'taki Raze'e benziyor. Aynı seçil mantığı var. Aynı düz seçil atıyor. Raze'deki gibi. Şurada bir aha seçil boşa gitti ya. O ikinci seçille kaçardım diye düşünüyordum. Orada iyi hasar verdik de kill çıkaramadık herhalde. Buradan şöyle puf puf. Şöyle duvardan attıralım. Nereye gitti lan o? Uçtu sanki o. Yalnız adamlar alıyor. Bak şu eleman bize şey atıyor. Agro, agrosunu bize verdi. Biz onu çıkardık ama haydi bastırın beyler, ben doğana kadar ultim var. Belki ultiyle orada iş yapabilirim. Haydi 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 haydi. Seri gitmemiz lazım. Ah be, yetişemedik. Enti. Bakalım adamlar ben o öldükten sonra side'e geçtiler ya. Orada iyi tıkadılar. Orada harbi iyi tıkadılar adamlar. Side'de demek ki biz tutuyormuşuz fark etmeden. Biz öldük, takım öldü. Bir daha alamadık. Tek D P S'e düşebiliriz. Ben en son oynadığımda iki healer üç tank yapıyor, yapılıyordu. Öyleyken oyun verilmiyordu. Şimdi kimse onu yazmıyor. Direkt iki heal yazıyor. Geçiyor. Daha bak bu map oynadım. Şimdi burada şu taraftan giriş vardı galiba. Lan. Ah be. Bir oyun durumuna bakalım. Site tarafı bizde geçiyor gibi. Eğer healer alırsak ne alabiliriz? Ona bir bakalım. Tamam. İki char var da onlar da çok healer'ımsı değil gibi. Biz herhalde heal'a döneriz ya. Şu an bizim char iş yapmıyor derken ya da şey karakter de D P S gene oynarız ama farklı karakter oynayabiliriz. Şuraya abi orada bayağı bir hasar çıkarıyor olmam lazım ya. Sanki hiç hasar yemiyorlar gibi. Ah be. Şimdi ben D P S oynayacağım ama ee, şu ben de asker abiye geçeyim ya. Asker abi şu an karşı eleman yok ediyor.
Nereye gitti lan o? Oradan sıkışacağız. Abi çok pis sıkıştık ya. Side'a oynayamıyoruz ya. Side'a gitmemiz lazım bizim. Site dışında fight atıyoruz. Onu da kaybediyoruz. Kazandığımız oyunu verdik herhalde. Abi orada nasıl tek yedik direkt ya. Çok iyi oynadık orayı da iki kişi dönmedi. Anla ki kazandığımız oyunu vermiş olduk. Bu da böyle bir oyundu. Oo, M V P yine de biz olmuşuz ama. Güzel, bakalım ne yapmışız. Ulti ile bir double kill. Başka. Vallahi iyi yok ettik Oran'da. Devamına gelmedi takımdan bir şey. Güzeldi. Yorumlarda belirtin. Çekelim mi istiyor musunuz? Şu anda üç bölüm çektim. üç bölümü de büyük ihtimalle YouTube'a atarım. Daha çok istiyorsanız yorumlarda belirtin. Ona göre ben de çekeyim istiyorsanız. Ya da hangi oyun istiyorsanız onu belirtin. İşte Valorant olur, C S olur. C S çekmeyi de düşünüyorum. En azından bir iki bölümde C S iki seçkin çekmeyi düşünüyorum. Bayağıdır onu da oynamıyorum. Bakalım duruma göre hareket edeceğiz. Yani izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoya beğenip yorum atmayı unutmayın. Kanala da abone olup zil açarsanız sevinirim. Desteğiniz benim için önemli. İyi günler diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.